D L S iki bin yirmi ikinin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk maçımız küresel mücadele kupası ile oynayacağız Crystal Palace'a karşı ama ondan öncesiyle şurada transferde geçti. Gördünüz mü bilmiyorum. Gizli oyuncu geldi ve altınımız da var. Gayet güzel bir altınımız var. iki bin altı yüz civarında. Evet, bu arada ambulanslar geçiyor. Evet, her neyse. Bir dakika. Evet, geçti. Evet, gizli oyuncuyu alacağız. Arkasından da güzel bir maç yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle takımımızı göstereyim. Bir, bize lazım olan oyuncu. Şu an bir o kanat oyuncusu gelirse şuraya güzel bir oyuncu. E, olmadı güzel bir stoper veya sağ bekimiz zayıf. Sağ bek gelirse güzel olur. O zaman fazla uzatmıyorum. Önce gizli oyuncumuzu açıyoruz. Arkasından da maçımıza geçelim. Şöyle hadi bakalım, sizlerden de video like bekliyorum arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Güzel bir artış içerisindeyiz. Şu anda zaten her gün yeni bir rekor kırıyoruz. Abone rekoru. İlk defa dört yüz kırklara geldik. Çok çok teşekkür ederim. Desteğinizi esirgemeyin. Evet, bakalım kim geliyor. Görüyoruz. Bekliyoruz. Güzel bir oyuncu gelsin. Yüksek overall'lı bir oyuncu gelsin. Oo, bu arada böyle bir efekt var mıydı ya? Aa, sanki şeyden yirmi altı numara kanat oyuncusu olabilir.
This ambitious team are showing off their new signing.
Oo, A M geldi. Çok güzel. Çok güzel. İličić. Bunun şutları güzeldir. Kondisyonu çok güzel. Çok güzel bir orta saha geldi. yetmiş sekiz overall'ı. Harika. Çok güzel geldi ya. Bu harbiden çok güzel. Çok sevindim. Bir de Türk oyuncu gelir mi ya? Bir de Türk oyuncu bekliyoruz. Bayağıdır Türk oyuncu, hatta hiç gelmedi Türk oyuncu. Gelse keşke alsak. Bu maçlığına şimdilik dört dört iki ile oynayacağım çünkü görev var. Gerçi ben onu bölüm sonrasında oynarım arkadaşlar. O yüzden ben şimdi şöyle yapacağım. A M'ye bunu aldık. Pogba'mız defansif orta sahada kalsın. Şöyle bir orta sahayla güzel bir maç kazanabiliriz bence. Fazla uzatmayalım. A M pozisyonunda gayet güzel oldu. O rollere baktığımızda Wilson, Julian kaptan. Julian'ı bilerek kaptan yaptım. Takımımızın ilk başından beri kadroda bulunan oyunculardan bir tanesi galiba. Ha yok, o değildi ama olsun. Serbest vuruş yetmiş dokuz şut yetmiş dokuz. Evet, gel bakalım İličić. Köşe vuruşlarında bir tanesini İliçic'e verebiliriz. Pogba'mız yedeklerde kalabilir. Sıkıntı yok. Her şeyimiz hazır. Devam edelim mi? Başlayalım Crystal Palace maçına. Yağmurlu bir hava var. Bir gir çık yapalım. Belki kara geliriz. Yine yağmurlu. Bir daha gir çık yapalım. Yine yağmurlu. Video dışında iki kere yağmurlu. Şey, karlı hava geldi arkadaşlar. beş derecede yağmurlu mu? Ben sekiz derece karlıda oynadım ya. Şş, hmm, tamam, her neyse, daha fazla zorlamayacağım. Onlar kendi formalarını giysin. Biz de bu takım hazırız. Güzel bir maç. İličić geldi. Kadromuz gittikçe güçleniyor.
Big cup tie atmosphere for this game.
Ee, online maçlar şu an yapamıyoruz.
The home team has gone with a strong lineup here.
Ee, zaten bir önceki bölümde söylemiştim nedenini.
They're playing three at the front. It's a four three three formation.
Online maçlara çok iyi kadroyla hazırlanmış olacağız.
And we're off. This should be an entertaining game.
En azından öyle bakıyorum.
Passed well.
Güzel bir internet bulunduğunda kadromuz hazır bir şekilde direkt maçlara geçebileceğiz.
Pass down the wings.
Güzel bir orta geldi Wilson'a. Wilson'ı kontrol edemedi.
Ball's clear.
Florence. Bunu büyük ihtimalle siz şu an cumartesi günü saat beş civarında izliyorsunuz.
Finds his teammate.
Ben zaten video çektiğim gibi paylaşırım bu arada.
Keeper eases the pressure.
Saate göstereyim hatta sizlere. Saat iki.
Ama ben Almanya'dayım biliyorsunuz, bilmeyenleriniz varsa. Türkiye'yle iki saat fark var arada. Şu anda sizin saatle dört.
Nice work there.
Zaten video çektiğim gibi yüklemeye başlayacağım.
At the striker's feet.
Saat Türkiye saatiyle beş civarında cumartesi günü bu videoyu izliyor olabilirsiniz tahminimce.
Oh, this could be costly. That's good link-up play.
Arkasından bir O S M videosu çekmeyi düşünüyorum. Yetişirse.
Confident pass.
Yani pazar günü üç video birden gelebilir bu arada. Onu söylemek istiyorum.
Good ball.
O S M ile Dream League büyük ihtimalle gelir.
Oh, look at that showboating.
Soccer Manager'da bakarız.
Really well played.
Olmadı Soccer Manager hafta sonu bile getirebiliriz.
Now it's Haller.
Evet, şu an geliyoruz. Fur. Arada Sebastian Haller'e.
Good distribution.
Sebastian Haller çok güzel çekti. Sebastian Haller. Sebastian Haller. Sebastian Haller Milinkovic.
That's well out.
Ama top bizde kaldı. Espino kötü bir pas Haller'e ama Haller oradan bastırır alır. Haller aldı pasını.
That's nicely played.
Fur. Fur attı pasını Sebastian Haller'e. Sebastian Haller'e Fur'a. Fur.
Shoot!
Fur vurdu. Ay dışarı.
That's well wide.
Zorlu Crystal Palace karşısında son on altı mücadelesi bu arada.
They'll have to take their chances. This isn't good enough.
Bu arada İliç sizce nasıl? Bence çok güzel oldu takımımızı.
Clears the ball to safety.
Çok iyi denk. Haller nasıl almadın ya?
Oh, here's Ayew.
İliç bence çok güzel oturdu.
Great passing there.
A M'de de oyuncumuz it. Ben bu taktiği daha çok sevdim bu arada.
Passed well.
Normalde ben bu taktikle oynamak istiyordum zaten. O yönden gayet iyi oldu.
Confident pass.
Fur, Espino, Haller'e, Haller.
Back towards the centre. Can he get a shot in? He goes for goal.
Ah.
Oh, good save by the goalkeeper.
Wilson. McCartan.
Finds his teammate.
Dışarı çıkardık Pogba'ya.
Passed inside.
Pogba. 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 Ay. İličić. İličić vurdurmadılar.
What technique.
Attı pasını. Fur.
That's a rash challenge there.
Aldık frikiyi, aldık. Crystal Palace çok iyi kapanıyor orada. Bu sol ayaklıymış. O sıkıntı açıkçası. Ama yine de bir deneyelim. İličić. Oo, çok kötü oldu.
Should have been on target.
Sol ayak. Oradan sol ayak.
Let's have a look at that one again.
Oradan sağ ayaklı oyuncu lazım. O kötü oldu evet.
Cleared forward by the goalkeeper.
Ricardo vur kafayı.
This game really hasn't ignited yet.
Bu arada ilk yarıda Crystal Palace bizi çok çok iyi kapattı.
Which team are going to step up?
Sadece üç şutumuz var. İnanılmaz. Oyun bu arada zorlaşmış.
So, get down to half-time.
Ondan emin olabilirsiniz. Yani en azından ben öyle an hissediyorum zorlaştığını.
Next forty-five minutes should prove decisive here.
Çünkü her maç coşkulu beş altı atamıyoruz.
Now, this could be costly.
Ben eskiden atıyorum özellikle Dream League iki bin yirmi iki bin yirmi birde. Yani ben berabere kaldığım maçlar var.
Oh, here's Ayew.
iki tane gol yediğim maçlar var. Uzatmalara giden maçlar var. doksan artılarda maçı çevirdiğim var. Ki şu anki oynadığım birkaç maç öncesinde de yine Bournemouth muydu?
And now Wilson.
Bir takım da hatırlamıyorum çünkü yanlış söylemeyeyim.
Good ball.
seksene kadar bir sıfır gerideydik. Zorla bir bir yakaladık. Bu arada McCartan.
Off his head. That was a bullet header there. No chance for the keeper.
McCartan'dan kafa golü hiç beklemiyordum. Vay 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 McCartan.
Well, let's take another look at that. Well, that's been coming. He'll be pleased getting on the score sheet, but can he add to it?
Deştik. Yapalım. Tamam.
They have the ball again.
Wilson. Callum Wilson. Bu arada video dışında Callum Wilson takıma ayak uydurdu arkadaşlar.
Now it's Haller.
Haller. Haller. Haller.
He gave the goalkeeper no chance.
Sebastian Haller'in şu çaprazdan vuruşları çok etkili olmaya başladı.
It was a long way out, but it made little difference.
Onu da yeni keşfettim ve harika bir gol attı. Sebastian Haller değişiklik bu arada gerçekleşmemiş.
two nil now.
Paulo Pogba.
And now Wilson.
Paulo Pogba. Wilson'a. Wilson. Callum Wilson. Attı pasını Sebastian Haller'e.
Now it's Haller.
Sebastian Haller. Haller. Haller çekti. Haller.
Here's Haller.
Haller vurdu dışarı Sebastian Haller.
Well, that's high and went to the keeper.
Hemen Costa'yı çıkaralım. Bu arada Gallagher'ları sakatlandı galiba.
Time for a fresh player to enter the fray.
Aynen. Gallagher, Gallagher nasıl okunursa ben Gallagher diye okuyorum.
A short pass from the keeper.
Bu arada bir hata gelir mi? Gelmedi.
Oh, here's Ayew.
Evet, İliçic'i maç içerisinde göremedik. İliçic'te yeni on numaramızı yaparız. on numaramız. Normalde şu an on numaramız kimdi hatırlamıyorum. McCarthy vesaire olabilir.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Espino ya. Espino Pogba'yı atabilir mi? Attı.
Now it's Pogba.
Paul Pogba attı. İliçic. İliçic. İliçic çok zarif hareket oldu.
What ability.
İliçic. İliçic.
You've got to admire skill like that.
Aldı İliçic.
Oh, determined challenge there.
İliçic.
Well, he showed his skill. Quickly cleared the ball.
Ah. İliçic'te gol atmaya çalıştım ama adamlar gerçekten güzel kapanıyorlar. Paul Pogba Zaha'dan aldı ama faulü verdi.
That's a terrible tackle.
Hemen değiştirelim. Bir değişiklik daha yapalım.
Time for a fresh pair of legs here then.
Beri Osman'la faulü çıkardık. Bize dinç oyuncular lazım ama iki sıfır öndeyiz. Bu turu geçebiliriz.
Moving on.
Ben Osborne.
Good distribution.
Costa. Ha bu arada eh, aklıma geldi şimdi o maç. Az önceki bahsettiğim maç.
Ah, quality defending.
Inter Milan Inter Inter takımı gelmişti Şampiyonlar Küresel Mücadele Kupası'nda gruplarda. Zorla zorla oradan puan aldık. Hatta iki iki mi bitti? üç iki mi bitti bu arada? Aa, ben oyuncu değiştirecektim. Ay, yanlışlıkla kaymaya bastım. Kırmızıyı da gösterecektir büyük ihtimalle hakem. Aa, göster.
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Güzel. Konuşurken bu arada ilk defa penaltıyı yiyoruz.
The way you tap on the the goalkeeper will attempt to save the penalty.
Şuraya atlayacağım bakalım.
The keeper had no chance.
Terse yatırdı. Terse yatırdı. Sıkıntı yok. doksan artı dörtte golümüzü yiyoruz.
Neatly put away. Great composure.
Wilfried Zaha attı. bir sıfır oldu. sekiz dakikalık bir videomuş. Bir maçta yaparız arkadaşlar.
The match is nearing its end. Time for one last goal.
Costa belki Türk oyuncu gelir transfer listesine. Callum Wilson'a. Callum Wilson. Callum Wilson alamadı.
And there's the final whistle.
Evet. Maçı kazanıyoruz iki bir.
two one today.
Sebastian Haller'imin bir golü ve bir tane kim attı golü? Onu unuttum Allah. Ha, McCartan. McCartan attı kafa golü. Güzel bir maç çıkardık. Wilson bir asist. Fur'dan bir asist. altı şutumuz var. iki gol attık. Bu da gayet iyi bir istatistik. Evet. Bonusumuzu izleyelim. Gelelim arkasından. Evet. Bonusumuzu izledik. seksen iki altınımızı aldık. Çok tatlı seksen iki altın. Çok güzel bak. Çok güzel geliyor. Ee, Antonio Mavdidis, Sebastian Var Vegas, Asmir Begovic, Emanuelson, Jefferson Lerma, Dumfries. Oo, çok çok güzel olmaz mı Dumfries? Fena durmuyor. yetmiş bir overall. Tamam, oyuncu satarız. Hiç problem yok ama Dumfries.
Kalsın ya Dumfries. Daha hızlı seksen seksen beş hızlarında. Bu arada bu da güzel duruyor Mavdidi. Ama şu an herhangi bir transfer yapmayacağım. Bu bölümlük bir transfer demek ki yeterliymiş. Bir sonraki maçta da yine bakarız. Evet, hemen şöyle güzel bir kadromuzu hemen ayarlayalım. Burada bir Costa var. Ama yorgun Fur var diğer tarafta. Oraya bir Ben Osborne çakarız. Ahmet İliç çok göremedik. Pogba'mız fena değil. Bunlar Sebastian Haller bir tık yorgun. Collins'le başlayalım. Sebastian Haller'i ikinci yarıda sokarız. Devam ediyoruz. Evet, karlı geldi. İlk defa karlı bir maç yapacağız bölümümüzde. Başlayalım o zaman. Evet, Montpellier karşısında hava hafiften güneş de var.
League match today, both sides desperate for victory.
Güneş ve karlı zaten çok yüksek derece değil.
Well, I've just been handed the team sheets.
Hava yedi derece.
Let's see how they'll line up.
Karlar güzel bir şekilde yağıyor. Buraya geçmeyeceğim. Güzelce izleyelim.
Managers decided to go for a four one two one two formation, an unconventional formation which can be deadly when used properly.
Evet, bizim kadromuz bu şekilde. Kalecimiz çok zayıf kaldı. Online maçlarda kaleci sıkıntısı yaşayabiliriz.
And the away team have gone with this lineup.
Lig maçlarında, kariyer maçlarında çok gerekmeyebilir ama tabii yine gerekiyor. Ama defansa çok gelmedikleri için rakipler geldiklerinde atıyorlar zaten. Sıkıntı da orada yani.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
yetmiş beş seksenlik bir kalecimiz olsa belki gol yemeyeceğiz. O yüzden zorlanmayacağız ama sıkıntı olmaz bizim için şimdilik.
And now Wilson.
Kariyer maçlarının geçene kadar.
Ilicic with the ball. Oh, it's a clear chance.
İličić.
Fires wide into the side netting.
İličić mi bakalım? Evet.
No goal. Let's see how close it was.
Joseph İličić bu arada karda ayak izleri de kalıyor.
Played short by the keeper. And that's a throw-in.
Silinmiyor. Kar yağdıkça aslında silinebilirmiş. İličić. Oy, kaleci çok güzel çeldi köşeden.
I'm looking forward to seeing that great save again.
Şu kar manzarası çok iyi ya. Adamlar yapmışlar arkadaşlar.
Let's see what comes of this then.
Paul Pogba. Paul Pogba açtı ortaya. Julian.
Gets the header in.
Julian dışarı.
Oh, he heads wide.
Aa, hiç kaleci dokunmamış mı ya?
That was so close to being a goal.
Bakalım. Oy. Sağına kar yağıyor.
Let's see it again.
Vah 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 vah. Evet, çok güzel kar yağıyor. Burada gözükmüyor ama kar yağışı.
Launched upfield by the keeper.
<laughs> Oraya ilginç olmuş. Keşke biraz burada da gözükseydi aman. Ben Osborne.
That's nicely played.
Collins aradan Callum Wilson'ı kaçırdı. Callum Wilson.
And now Wilson, great option here.
Callum Wilson. Callum Wilson.
Oh, he saved it.
Kaleci. Çok kritik müdahale karşı karşıya.
Well, let's take another look at that.
Aşağıdan ben vurur dedim ama yemedi. Pogba biraz yani ön direğe. Osborne. Ah, kaldırsaydı keşke.
And it's opened up here. Great block by the defender.
İliç. Kaleci yine harika bir kurtarış.
Saved by the keeper. Let's take another look at that wonderful save.
yirmi dakika içerisinde. Baskı altına aldık Montpellier'i.
Short corner then.
Kaleci şu an çok iyi dayandı ve Callum Wilson röveşatası dışarı. Callum Wilson.
The fans thought it had gone in, but let's see how close this was to a goal.
İnanılmaz başladık. İlk yirmi dakikaya yedi şut sığdırdık. Belki rekor arkadaşlar. Kendi rekorumuz. Öyle diyeyim ben. yirmi dakikada yedi şut.
Link up play.
Harika bir performans. Harika bir başlangıç. Tek eksik gol. Ay, yanlışlıkla pasa bastım ya.
Oh, quality defending there.
İlişiş basarsın. İlişiş bas.
Çok güzel İliç. İliç geçemedi. Ah İliç.
Passed well.
Sıkıntı yok, sen de alışacaksın takıma. McLaren attı pasını Collins'e.
Lovely passing here.
Collins.
Gets in the way of the shot.
Ay ya, son anda oyuncu geçti önüme.
Confident pass.
Collins çok güzel aldın Collins. Gördü aradan Wilson'ı. Callum Wilson.
And now Wilson. And now Wilson.
Callum Wilson.
A truly brilliant goal.
Top ağlarda. Callum Wilson attı.
It was a long way out, but it made little difference.
on yedi numaralı formasıyla bir sıfır öne geçiyoruz.
Let's take a closer look at that goal now.
Sonunda kusura bakmayın arkadaşlar.
Great goal to put the one nil up here.
Sonunda aradığımız o golü bulduk. Montpellier karşısında dakika otuz üçte.
Great pass. Oh, that was nice.
Ne çıkarmadı bizi yalnız orada.
Good distribution.
Florence kötü pas ama olsun. Wilson aldı o topu. McCarron.
This is good stuff.
McCarron top önünde kaldı. McCarron. Evet.
Finds his teammate.
Pogba, German, Germain, Germain,
Volley forward. Good ball.
Wilson, Collins, Collins, kaptırma Collins. Collins bastır. Collins top yerine ayağına çarptı Allah'tan hakem iyi niyetli orada ve sarı kart gösterebilirdi açıkçası.
Great challenge.
İlk yarı bir sıfır öndeyiz.
Can't side of it.
Güzel başladık, sonradan bir hafifledik. Yani yirmi dakikada bayağı bastırdık.
The game gets back underway.
Tempoyu biraz düşürdük. Rakip de biraz oyunu soğuttu diyebiliriz. McCarron. McCarron aldı topu. Hadi iki gelsin mi?
And with the defender now.
Florence. Florence. Wilson. İliç nerede ya İliç?
Played in field.
Collins. Collins. Geçemedi.
Mavididi in possession.
İliç.
That's the link-up play.
Espino ikinci yarıya güzel başladı. Montpellier güzel top çevirdiler. Sambia. Sambia Espino başında aldı mı? Alamadık. Sambia çok iyi gidiyor. Sambia. Sambia attı da pasını ama Paul Pogba Allah'tan yerinde.
Play to the keeper.
Eskandel dik koçum. Aman. Wilson. Wilson aradan Collins'i kaçırdı ama Collins oradan kaçamaz.
Passed well.
Çok iyi geldiler defansa. Ama ama Wilson aldı o topu. Ama Wilson aldı o topu.
Confident pass.
Pogba aradan Collins'i kaçırdı. Collins çok güzel tuttu Collins.
It could be a chance here. Here's the shot.
Collins dışarı mı?
So close.
Hadi canım ya. Ah Collins yapma, ne güzel gol kaçtı ya.
Time for a fresh player to enter the fray.
Çok güzel aradan kaçırdı. Pogba bu arada mükemmel.
Headed on.
Yani yoktan var etti pozisyonu.
Good distribution.
Aman yanlışlıkla erken kaydık. Espino bayağı yorulmuş orada. Ricardo. Ricardo savunmadan geldi ama yerde umarım dolmuştur. Pogba yerinde. Pogba yine harika bir müdahale. Az önce de harika bir müdahaleydi. Osborne aradan kaçırabilir miyiz Collins'i?
Good ball.
Uu, çok uzak gitti ya. Çok açıldı top ama haritadan gördüm. Evet geldi Sebastian Haller. Aç ortayı tekte.
Great ball.
Wilson.
Oh, blocked that one.
Wilson kaleci. Sebastian Haller'i de alalım artık bence. Bayağı dinlendi yetmiş altıya kadar.
Now he's weighing up his options.
Alamadık galiba. Evet, Sebastian Haller'i alamamış. Hemen Haller'i alalım. Hatta şuraya Kolar da alalım. Orta sahada bir Aranguiz alalım. İliç ölmüş ama değişiklik hakkı kalmadı maalesef.
It's going to be a double Substitution today.
Kim açtı ortaya? İliç mi? Pogba'ymış.
He's put some power behind it.
Julien'e. Julien dışarı.
Oh, he heads wide.
Julien. İkinci köşe vuruşundan ikinci tehlikeli hata Julien'in.
Wide of the mark for the player. Let's take another look at it.
bir sıfır farkı hala açamadık bu kadar pozisyon olmasına rağmen.
Cleared forward by the goalkeeper.
Özellikle ilk yarıda o ilk yirmi dakikalık baskıdan en az bir gol çıkarsaydık.
And out for the throw-in.
Şu an belki maç farklı yerlere gitmiş olabilirdi. Osman topu niye almadın oğlum ya? Bak şimdi bizden çıktı.
Across the line, it's out of play. This looks like he's injured here.
Sakatlandı. Mavdidi yorulmuştur. Aa, Mavdidi. Az önce alsaymışız şu an bize karşı belki sakatlanacaktı yine.
The player can't continue, so a new one's coming on.
Bizim maçımızda yeni aldığımız oyuncu. Haller yeni girdi. Dinçsin. Haller'i kaçırmamız lazım.
And that's a throw-in.
Haller sen bırak şu topu ya.
He looks hurt down there, and he's in some pain.
Bir sakatlık daha. Oo. Ama de ah kalktı.
The sub is coming on to replace the injured player.
Evet, bir sakatlık daha. İki sakatlık arka arkaya. Sebastian Haller'de kaç oğlum ileri ya? Hala kaldı burada Sebastian Haller.
That's good link-up play. Ilicic with the ball.
İliç. İliç. Ricardo aldı topu.
What a well-timed tackle.
Ricardo. Ricardo German. Ricardo.
We're into time added on now.
Allah'tan geri döndü çünkü yoruldu o da. Costa alır o topu. Costa alır o topu. Costa yeni girdi oyuna.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Florence.
Costa. Lovely passing here.
Güzel ikili Florence Costa ikilisi, top son anda çizgide kaldı derken hakem maçı bitirdi.
And it's the game with an decisive goal.
bir sıfır kazanıyoruz. İstediğimiz skor değil ama üç puan aldık. Önemli olan da bence burası. Multiplayer'i çok güzel yendik. on iki şut var ki sadece ilk yarı dokuz. İlk yarı dokuz, ikinci yarı sadece üç çekmişiz. İnanılmaz. İkinci yarıda oyunu iyi soğuttular, iyi tuttular. Evet, bonusumuzu izleyelim gelelim. Evet, bonusumuzu izledik. Şöyle transfer listesine bakalım. Yine forvet gelmiş. E, Türk bir oyuncu yok. Sağ beke böyle bir oyuncu gelmiş. Şurada oyuncu istemiyoruz. Kale yetmişlik gelmiş. altmış dört N G K, altmış dokuzluk orta saha. Evet. Şu anlık bir herhangi bir oyuncuya ihtiyacımız yok. Özellikle de forvete herhangi bir transfere ihtiyacımız yok. Hemen şuradan alalım şunları da. Pasoyu etkinleştir. on iki lira vereceksen etkinleştirim koçum. kırk dört liraya olmaz. Evet. Tamam. O zaman bu bölümün burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Arsenal bölümüyle, Arsenal maçıyla açarız büyük bir ihtimalle. Şöyle gelelim. Hı. Şöyle baktığımızda Arsenal zaten ligin bitmesine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Eğer bütün maçları finale kadar çıkıp kazanabilirsek toplam sekiz maçımız kalmış. İki bölümde bitiririz sezonu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir, bir sonraki maç Arsenal veya belki yarı finalde karşılaşırız. dört maç birden yaparız. Belli olmaz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.